Bir Türk olarak yüzyıllar geçse de unutulmayacak. Pes etmeyişin, boyun eğmeyişin, mücadele ve hırsın skora yansıması. Maç Türkiye'miz adına kabus gibi başlamıştı. Dakika 33'te gelen yan top, kafa vuruşu, Volkan Demirel'in müdahalesi ve top ağlarda. Tabii ki pes etmek yoktu. Bu maçın öncesinde İsviçre'yi son dakika Arda Turan golüyle devirmişti Türkiye. İlk yarı 1-0 sonuçlandı. Fatih Terim oynanan oyundan memnun değildi. Çekya sürekli uzun top deniyor, atletik fizikleri ve uzun boyları sayesinde üst üste pozisyona giriyordu. Olabilecek kötü senaryolardan biri daha yaşandı. Spikerin de dediği gibi
Bir uğursuzluk var.
Emre Güngör sakatlandı. Fatih Terim'in talimatı ile Emre Aşık hazırlanmaya başladı. Oyun devam etti. Türkiye 10 kişiydi ve üzerinden çok geçmeden dakika 62'de Çekya ikinci golü buldu. Yine bir yan top, yine Volkan'ın müdahalesi ve 10 kişiyle yenilen bir gol tansiyonu daha da yükseltti. Yağmur da şiddetini iyice arttırmıştı. Dakika 75'te Hamit Altıntop'un arkada Arda Turan'ı görmesiyle birlikte durum 2-1'e geldi. Ve neden olmasın sorusu akıllara geldi. Daha 15 dakika vardı. En başta dediğimiz gibi dakikalar geçtikçe biten değil, inanç oldukça başlayan bir hikayeydi bu. Pozisyon üstüne pozisyon yarattı Türkiye. Ama hep ufak farklarla kaçtı. Sanki bu gelecek golün habercisi gibiydi. Dakika 87'de Hamit'in kavisli ortasında o dönemin en formda kalecisi Petr Cech topu elinden kaçırdı ve Nihat Kahveci topu ağlarla buluşturdu. Tribünlerde Türkiye sesleri yankı yapıyordu resmen. Çekyalılar suskundu. Golden sonra yapılan önde baskı sonuç verdi. Yeniden Hamit Altıntop'un pası ve Nihat Kahveci'nin süzülerek giden o şutu ve top ağlarda. İnanılmaz bir an. Türkiye'nin buralara şansa gelmediğini kanıtladığı günlerden biri daha. Unutulmaz bir gece ve Türkiye 3, Çekya 2. Sadece birkaç dakika dayanmamız gerekiyordu. Çekyalıların uzun topu, Volkan Demirel'in çift yumruğu ve sonrasında sinirine yenik düşüp Çekyalı'ya oyuncu itmesi ve kırmızı kart kaçınılmaz oldu. Kaleye Tuncay Şanlı geçti. Ecel telleri döküyorduk resmen. Şu maç bir an önce bitsin kafasındaydı. Kaleye gelen sert bir şut bizleri turdan edebilirdi. Ama neyse ki o şutu millilerimiz çektirmedi. Ve 2-0'ın sonrasında maçı 3-2 çevirerek tarihe geçti. Tüyler hala diken.